Bugünkü hastamız 27 yaşındaydın değil mi?
Evet hocam.
Geçen hafta ameliyat ettiğimiz anal fissür makat çatlağı sebebiyle opera ettiğimiz bir hasta. Sen anlat canım, nasılsın? Ameliyat sonrası nasıl geçti?
Çok iyiyim hocam. Allah sizden razı olsun. Bu virüs olmasa size böyle sıkı sıkı sarılmak istiyorum.
<laughs> Canım benim.
Gerçekten çok kötü şeyler çektim. Son 3 ay yani ne yemek yapabiliyordum ne çocuklarıma bakabiliyordum. Yani sırf çocuğumun tek bir lafıyla buraya geldim. Anneciğim artık ben zayıfladım sanki.
Hı hı.
Yemek yapmıyorsun.
Hı hı. Hayır, kıyamam.
Yani o kadar kötüydüm. Allah sizden razı olsun. Sizi internetten gördüm. Sizin yanınıza geldim. Çok şükür şimdi çok çok iyiyim.
Hı hı.
Ameliyat hani böyle korkulacak gibi değildi. Hani sonrasında şöyle oluyor, gaz kaçırma, yok şu kaçırma, öyle bir şey yok hocam.
Hı hı.
Ben şu an çok iyiyim. Gayet iyiyim.
Peki ameliyattan sonra ilk tuvalete çıktığında ne hissettin?
Çok rahatım hocam.
Hı hı.
Çok rahatım yani. Sadece hafif böyle yanma, onun dışında hiçbir şey yoktu yani.
Sonra o da geçmiştir zaten.
O da geçti zaten. Korktum acaba. Yine girmeye korktum ama korktuğum gibi değildi hocam.
Hı hı.
Hemen geçti yani.
Muayeneye geldiği gün burada koltukta oturamıyordu bile.
Evet, oturamıyordum hocam.
O kadar ağrım vardı.
Evde de sürekli ayaktaydım. Hiç oturma gibi bir lüksüm yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli ayakta, hep ağlamakla, hep ağlamakla. Gün boyunca ağlıyordum ağrısından, sancısından.
Sen daha önce de ameliyat olmuştun aslında değil mi?
Evet hocam.
Ne kadar oldu?
Ne kadar oldu? Bir 4 sene falan oldu hocam.
Yine yırtıktan ameliyat olmuştun.
Evet, yırtıktan ameliyat oldu ama bir sene sürmedi. Bir sene falan sürmedi, tekrarladı.
Peki o ameliyattan sonra da bu dönemleri yaşadın mı? Yine böyle rahatlamış mıydın?
Yani çok bu kadar değildi.
Hı hı.
Ama bu şimdiki daha iyiydi hocam.
Hı hı.
Yani sizin sayenizde daha iyiydi. O bir sene geçmedi ama tekrarlama oldu bende.
Hissedebiliyorsun artık.
Şey oldu yani.
Hı hı. Çok tekrarlayan bir durum değil aslında ama o kısımlar biraz karışık. Çok açıklayamadık onu.
Evet, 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 evet hocam. Aynen.
Hı hı. İyi olmana sevindim.
Evet, çok iyiyim yani.
Çocuklarına daha çok vakit geçirebiliyorsun değil mi?
Evet. En çok onlar çok mutluyum.
Aklın sürekli orada değil.
Evet. Şu an değil.
Hı hı.
Yani buraya geldiğimde bile, geçen sefer geldiğimde aklım onlardaydı ama şu an çok rahatım. Allah sizden razı olsun.
İyi, hadi bakalım. Ay canım senden de inşallah.
Çok sağ olun.
Maşallah.
Herkes gelebilir yani.
<laughs> Sağ olasın.
Gönül rahatlığıyla gelsinler yani.
Gel seni bir kontrol edelim şimdi. Teşekkür ederiz.